Ya Amokachi vardı Beşiktaş'ta biliyorsunuz. Biz sabah akşam Amokachi ile beraberdik. Adam Nijerya'ya gitti. Fener maçı var. Dönmedi. Adamı bulamıyorlar. Rasim Kara teknik direktör beni arıyor. Adam nerede diye. <laughs> Dünyada adamın nerede olduğunu bilen tek kişiyim biliyor musun? Maça bir gün kala Amokachi yok. Ve maç sabahı Nijerya'da cep telefonu çekmiyor. Adama ulaşılamıyor. Köyündeki telefonu bilen tek kişiyim ben. Adam bir tek benimle konuşuyor ama benimle de özel konuştuğu için paylaşamıyorum. Anlatamıyorum ya bu adamın durumu bu diye. Beni aradı. İngiltere'den garip bir numaradan. Uçağı kaçırdım dedi. Ve maça yetişemeyeceğim dedi. Akşam Fener Beşiktaş maçı var. Telefonu kapadım. Akşam Fener'e karşı oynayacak. Bu kesin Fener'e karşı problem yaratacak bir futbolcu. Ve ben kimseye söylemezsem bu adamın gelme ihtimali sıfır. Böyle bir yirmi dakika düşündüm düşündüm. Sonra kendi kendime dedim ki ben dedim Beşiktaş kulübünden ekmek yiyorum. Hani bu sayede e, şu anda başarılıyım. E, bu kulübün bana böyle bir faydası var. Ben dedim e, Aydın Aydın'a söyleyeyim. Aydın Aydın aradım. Abi dedim Amokachi şu numarada şu anda havaalanında Gatwick'te uçağı kaçırdı gelemiyor. Organize et getir dedim. Adam Acun bana emanet dedi. Maça bir buçuk saat kala adamı indirdiler. Maça on beş dakika kala stada girdi. Maçın yirminci dakikası Fener'e gol attı.